İşte yazı başlatan o efsane kampanya. Twister çubuklarında milyonlarca bedava seni bekliyor. Çubuklardaki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir. Yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al. Twister.
Biraz bizim tayfadan bahsedelim mi? Mesela sosyal kelebek Burak. Oradan oraya hoplar, zıplar, her ana neşe katar. Karşınızda Prenses Merve. Eyvah! Yapalım mı bu prensese? Bu moda ikonu Zeynep. Aklı fikri üstü başında hep. Son trendler ondan sorulur. İşte organizatör Can. Plan program işi onda her zaman. Peki sen kiminle Coca-Cola'nı paylaşacaksın?
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen hangisini seçtin? Danone Sprix aldım. İçinde hem yoğurdu var hem de oyuncağı.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
Bambi'den yatak alan herkese Elarin doğal uyku paketi hediye. Bir adet çift kişilik yorgan, bir adet sıvı geçirmez fitted alez, 2 adet yastık ve 2 adet yastık aleziyle toplam 6 parça set Bambi'den hediye.
Bambim var benim.
Tek kaşıkta sizi eşsiz Belçika lezzetleriyle buluşturacak bir Kartdor'a hazır mısınız? Meşhur Belçika çikolatası ve karamelin benzersiz buluşması, üzerine yoğun karamel sosu ve ağızda dağılan Belçika kurabiyesi. Karşınızda yepyeni bir lezzet yolculuğu, Kartdor Belçika Rüyası. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık.
Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Hocam bu daha ne kadar devam edecek?
Kaçtasın şu an?
4,5, 5.
Daha 5 milyondan fazla kişi var arkadaşım. Sor bakalım niye geliyorlarmış.
Niye?
Selfie'de gigabaytlar ikiye katlanıyor abi.
O zaman iki kere hoş geldiniz. Siz?
Fiber mobilite için bak bu kalabalıkta bile fiberin gücü cepte.
<laughs> Aa, gözüm kapalı çıkmış.
Arkadaşım cıvıma.
Siz alışverişten kahveye, seyahatten eğlenceye. Bir dünya Prime ayrıcalığı için. Oh ne güzel dünya. Hocam var mı daha gelen?
Çok var arkadaşım, çok. Avantajlı tarifeleri mi dersin? Aile ve çocuklara özel faydaları mı? Hediye internete gelenler mi? 5 milyondan fazla insanın tercihi Türk Telekom. Numara taşımada lider operatör.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Bu bankası. Belki de sizin bankanız. EFT Fast havale masrafı alıyor. Bu enpara.com. Ömür boyu EFT Fast havale masrafı almıyor. Alıyor. Almıyor. Yani siz bu konuyu bir düşünün isterseniz.
Milyonlarca enparalı yıllardır EFT, Fast, havale masrafı ve kredi kartı aidatı ödemiyor. Ya siz?
Enpara.com, bankadan güzeli.